Bu on yedi Kasım'da başlayan patlamanın ürettiği lavlar, kırmızıyla gördükleri. Hı hı. Yeşille gördükleri kırık zonları. Hawaii bu kırık zonları boyunca yavaş yavaş denize kayıyor. Düşerse Los Angeles, San Francisco hepsine Allah'a ısmarladık demek gerekecek.
Oo. Şeye falan yukarı kadar Seattle, Seattle yok.
Seattle'da, Seattle'da vuracak. Seattle'da vuracak. Fakat e, Los Angeles'ta elli metreye varıyor şey.
elli metrelik bir tsunami dalgası.
elli metrelik bir, evet, tsunami dalgası.
Ne kadar bir bölge düşecek? Kaç kilometre karelik bir bölge düşüyor veya kaç kilometre boyunda?
Manhattan büyüklüğünde.
Çok da büyük değilmiş.
Çok da büyük değil ama düştüğü zaman Hawaii civarında oluşturduğu.
Aynı durum Kanarya Adaları için de bir yerde geçerli değil mi?
Evet, evet. Şey için Palma.
Palma.
La Palma için geçerli. yüz metre.
O daha mı büyük?
Hayır, şey, ikisinin de oluşturduğu dalga. Hmm. yüz metre. Fakat Amerika'ya varana kadar ki biliyorsun bu bir yolcu tayyaresi hızında gidiyor.
Bin kilometreye yakın bir hızla gidiyor.
Aşağı yukarı sekiz yüz. Ve Los Angeles'ta altı yok.
Ya illa bini bozacaksın yani.
Hayır, estağfurullah.
Bin dedim sekiz yüz.
dört, dört buçuk, beş saatin var. Bütün Los Angeles'ı boşaltmak.
Evet. Boşaltmak için. Ve nereye boşaltacaksın?
Düşünebiliyor musun? Nereye boşalt? Disiplini nasıl sağlayacaksın? Korkunç bir şey.
Peki bunun yıkılacağını önceden hissedebilecekler mi? Bu bilebilecekler mi?
Ya şu anda Fatih senede on bir santim pıt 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 kayıyor.
Kayıyor.
Arada bir bir metre gidiyor. Yani ben geliyorum diyor.
Bir gün kopacak.
Bir gün kapacak. Ve hiçbir tedbir alınmıyor Los Angeles'ta.
Ne tedbir alabilirsin ki?
Şehri boşalt.
Şehri boşaltırsın.
Başka yere taşır.
Aynı şey e, San Andreas fayından ötürü de geçerli oralar için.
Evet, evet ama ya bu, bu var ya abi, bu şehrin üstünden geçip gidecek.
Yani orası ya alttan ya önden bir yerden.
Evet. Olduğu gibi. Yani altı milyon insandan bahsediyoruz abi.